Dur ben şunu kapatayım.
Arkadaşlar herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar kalemle apartmanları söktüğüm zamanlarda kalemle yazıldığı yere burasına bastırdığım zamanlarda boyasını çıkartıyormuş. Buna yazmamak lazım gençler arkadaşlar. Buna yazmamak lazım. Apartmanları sökeceğimiz zamanlarda bunları bastırıyorum. Elimle şöyle takacağım zamanlarda bunları bastırıyorum ki otursun diye gençler.
Selamünaleyküm Mehmet abi.
Apartmanlarımız yani oturması gerekiyor yani gençler yani. Yani yoksa da bastırmazsam buranın, yani buranı bastırmazsam bu aparatı apartmanlarının kendi aparatı tamamen de oturmaz gençler, görmüş olduğunuz gibi.
Selamlar.
Arkadaşlar şimdilik bugün sizleri şu anda bir televizyonu durdurayım. Bir video çekeceğiz. Televizyonu durdurmam için yani gençler. Bir dakika, yanlış bir yere girdim, bir dakika.
Yok yok dur ben alıyorum şu an. Çünkü bir anda çevirirsen kızıyor insanlar. Yavaş.
Arkadaşlar arkadaşlar durdurdum. Arkadaşlar yani YouTube'dan takipçileriyle bir şeyler söyleyeceğim ama bir tanesi Aydede Elektriği'nin Bahçeşehir'in Esenkent'in yeni bir tane videosu gelmiş. Ölü eski çektiklerimizi YouTube kanaldan hani paylaşıyorduk hani yeni bir tane YouTube kanalını açmadan. Bir tane Süleyman Demirel Caddesi'nde siz Esenkent'te oturuyorsan Kalpus'ta Kent Pasajı'nın tam üstü açık alan otoparkının alanın tanıtımı videosunu çektim. Onu Bahçeşehir Esenkent Aydede Elektrik'ten onu yeni videolarını izleyebilirsiniz. Bu açtığım YouTube kanalımda izleyemezsiniz. Bahçeşehir Esenkent Aydede Elektrik yazarsan o videoyu bulup yeni çektiğim Esenkent videosunu bulup izleyebilirsin. Şimdi bunu arkadaşlar yazılar gitmiş. Bu yazılar kalkılması gerekiyormuş. Şimdi bu diyafon çalışmıyor. Bu diyafonun çalışmadığı için de elektrikler yok. Bu saatte Aydede elektriği kapattık. Çünkü yarın işim var. Yarın Bakırköy'e gideceğim. O yüzden içinde benim erken yatmam lazım. O yüzden de erken yatacağım işte bugün. Sensörlerimizi de çalışmıyor. Elektrik olmayacak. Şuna bastığımız zamanlarda sensörler çalışmıyor.
Yani şimdilik görmüş olduğunuz gibi burası artık yani bu kadar apartman zili var ki de burası da yani ID elektriğin içerisine audio elektronik AŞL'ye çevirdik. O videoda görsen de inanamazsınız yani gençler. O video takipçileri kişileri inanamazsın yani gençler. Şimdi zil çalışmıyor gençler. Bunun da içinde kısa bir video paylaşacağım. Onu kısaca bir anlatmaya çalışacağım. Kısa video çekeceğim. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi şimdilik telefonlar şu anda çalışmıyor. Bak şu an bunları bastığım zamanlarda böyle elektriklerle kesildiğin zamanlarda telefonlarımız gidiyor yani. Kalemle yani TKS'den segi kalemle alıyoruz. Zillerin üstüne yazıyoruz. Ondan sonra bazen çünkü boyası gidiyor. Boyası gittiği zaman, yazısı silindiği zamanlarda yazısının şu şahlen özel ID elektrikte özel bir ilaç kullanıyorum. Özel ilacını değdiriyorum zile. Özel ilaçla temizliyorum gençler. Onun üstüne bir şey yazılması gerekmiyor. Apartman girişlerinde daire önü girişi olarak anlaşılır. Apartman girişlerinde saati böyle 11 tane butonlu olan anlaşılır diye. O yüzden de apartman girişlerinde koyulan bulunan yani zil panellerinde bulunan yani anlaşılır bizim odada. Yani şimdilik bu alanda da anlaşılır yani. Bu zil panelin üzerinde 11 tane butonlarımız var. 11 tane butonlarımız var. 6 tanesi dolu, 5 tanesine boş bırakılmış. 5 tanesini bunu da genellikle de en üst 5 tanesini yani de onu kullanmayacağım. Yani 6 tane telefon çubesi geleceği için de 5 tanesini çünkü teker teker butonlarını oraya o yüzden için boş bırakacağım. Oraya da kullanmayacağım. Şimdi bunu görmüş olduğunuz gibi çalıştırmayacağım zilleri. Şöyle bir numaralı dairenin zili öttürdüğüm, bastığım zamanlarda şöyle çalışmıyor, çalmıyor. Görmüş olduğunuz gibi bastığım zamanlarda çalmıyor. Zili söktüğüm zamanlarda zili şöyle de zili temizledim. Yani zili etiketini çıkardığım zamanlarda leke bırakmış. İlaç çok zor çıkarmış lekeleri. Zili tekrardan şöyle böyle sağlam şeklinde taktım. Şöyle de yerleştirebildik aparatını zili. Yangın butonumuz çalışmıyor. Burada elektrik yok. Şimdilik görmüş olduğunuz gibi şu anda gördüğünüz gibi konuşma sistemi yani bu zillerimiz audio elektronik ID elektrikte.
Bunların da sistemini çekeceğiz. Bunun sistemini yani çekip yani paylaşmayı planlıyorum. Paylaşacağım. Şimdi bayağı görmüş olduğunuz gibi yandaki caydırıcı siren çalışmıyor. Elektrik yok odada. O yüzden çünkü Aydede elektriğin içerisine çekmeyi planlanıyorum. Ben buraya çekeceğim. Oranın görüntüsünü alacağım. Başka bir yerin görüntüsünü almayacağım odanın. Şimdilik yani bunları görmüş olduğunuz gibi bunlar da çalışmıyor. Şuradakilerle apartman zillerinin içerisinde bazı ışıklarımız yanıyordu, bazı ışıklarımız yanmıyordu. O da çalışmıyor. Bunda da elektrik olmayıcı da. Bu da çalışmıyor. Bu da çalışmaz. Bu da çalışmıyor. Elektrik geldikten sonra çalışırlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi bu görmüş olduğunuz gibi 10 dakika sonra videoyu bitireceğiz. Sonra bir şeyler söyleyeceğiz. Yani bunların da artık Aydede Elektrik'te bunları böyle bir sistem, böyle zil sistemi, zil tesisatı, diyafon tesisatlarında olacak. Buraya yeni diyafon gelindiği zaman Emir Öngören Aydede Elektrik karşımıza YouTube'dan haber verecek. Diyafon montajına karşımıza da haber vermiş olacak Emir Öngören. Bugün sizlere videonuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Arkadaşlar kalem kullanmayacağım. Kalemle ben bunların üstüne yazmayı planlamıyorum. Kalemle çünkü yazıldığın zaman kalenin çünkü onun kendi boyası kendi kendine çıkıyormuş. O yüzden çünkü kötü duruyor çünkü panel. O yüzden bunun üstüne hiçbir şey model elektrikçilerin yani kullandıklarını model olarak bırakacağım. Aynı bu Aydede Elektrik gibi elektrikçiliklerinde de kullandıkları gibi de öyle de kullanacağım. Aynı onun gibi böyle panel sistemi olacak ama da. Yani böyle yazılar kalmışsa da yani böyle yazılar şekli böyle yeni aldım panelde de yazılar şekli olmayacak yani. Yani böyle şekli kullanacağım yani. O paneli yani böylelik duracak ve böyle şekli kullanacağım. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. <clears throat> Beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Umarım bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.